C H P'li Ankara Büyükşehir Belediyesi yüzlerce taşınmazı piyasa değerinin altında satmaya devam ediyor. Mansur Yavaş yönetimindeki belediye beş yüz bir milyon iki yüz yetmiş bin lira değer biçtiği otuz altı taşınmaz daha satışa çıkarttı.
Başkentlileri günlerce susuz bıraktı. on bin konut inşa edeceğini söyledi. Yalnızca dört yüz elli altı konutu teslim etti. Trafik sorununa çözüm üretmek yerine yapay zekaya sordu. C H P'li Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş göreve geldiği günden bugüne kadar belediye mülklerini parsel parsel satmaya devam ediyor. yirmi iki Ocak iki bin yirmi altıda gerçekleşecek ihale belediye encümeni tarafından yapılacak. Satışa çıkarılan otuz altı taşınmazın toplam kıymet takdir bedeli beş yüz bir milyon iki yüz yetmiş bin lira. Satılacak taşınmazların biri Akyurt'ta, ikisi Etimesgut'ta, ikisi Pursaklar'da, üçü Altındağ'da, on biri Çankaya ve on yedisi ise Mamak'ta bulunuyor. Çankaya'daki taşınmazlar arsa, konut ve iş yerlerinden, Mamak'takilerse arsa ve meskenlerden oluşuyor. Satılacak taşınmazların muhammen bedelleri dört yüz seksen bin lirayla yüz on beş milyon lira arasında değişiyor. iki bin on dokuzdan bu yana taşınmaz satışıyla gündemden düşmeyen Mansur Yavaş başkanlığındaki A B B, belediyeye ait çok sayıda taşınmazı piyasa değerinin altında ya da rayiçe yakın bedellerle elden çıkarttı. Son altı yedi yılda satılan taşınmazların toplam bedeli yirmi dört yirmi beş milyar lirayı aştı. Söz konusu satışlara konu arazilerin toplam yüz ölçümü ise yaklaşık beş buçuk milyon metrekare. Öte yandan Mansur Yavaş, belediyenin Sosyal Güvenlik Kurumu'na dokuz milyar liraya yakın borcunu da kapatamadı. Borçlarına karşılık icralı arsaları teklif etmişti.